Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Şimdi doğanın içinde çok güzel bir yerdeyiz. Muğla'da bir bölgedeyiz. Şu an şu güzel akan suyu size göstermek istedim. Gördüğünüz gibi kayalar, dağlar çok güzel. Ormanlık alan, yemyeşil. E bir de suyumuz var. Bakalım. Hemen aşağıda. Bakıyoruz. Hep birlikte buyurun. Şu suyun sesi insanın ruhunu tazeliyor desek doğrudur. Saygı ve sevgilerimizle. Hoşça kalın. Görüşürüz.